Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni.
Continue
Ee, şu anda e, Pire'deyiz.
Straits, and
Ee, herkes Türkiye'yi konuşuyor bakın.
actually money coming out abroad.
Ee, Ali Bakır diyor.
I think that he will, uh, as I said before,
Neyse. Ee, bir dakika, bunun sesini biraz kapatalım.
he will uh, um, try to convince his regional allies, uh, including
Her taraf, her tarafta e, Tayyip Bey var.
uh, Libya.
Ee, evet, şimdi burası çok güzel bir ev. Ee, iki bin on iki e, yapımı, yetmiş altı metrekare. E, Pire'nin e, çok merkezi bir noktasında. Önce yatak odalarına girelim. Burası ufak bir yatak odası. Çok sakin bir yer. Çok güzel bir balkonu var. Evet. Detaylar güzel ev. Evin detayları çok güzel. E, mobilyası satılıyor. Renovasyon çok başarılı. E, mutfak pahalı bir mutfak. dört bin beş binlik bir mutfak değil. Hemen yatak odasına giriyoruz. Asansörlü birinci katta. yetmiş altı metrekare. iki tane e, balkonu var. Önlü arkalı. Arka balkona çıkıyorum. Burası e, çamaşır asmalık e, bir balkon. Tekrar evi gezelim. Yatak odaları full dolaplı. Hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak. Boyaya bile ihtiyacı yok bence. Güzel bir ev. Ben, bence başarılı. Detaylar, her şey süper. Banyoyu biraz detaylı çekelim. Çok zevkli yapılmış. Evet arkadaşlar, durum bu. Fiyatı iki yüz elli bin euro. Ee, bu son dönem e, nereye gitsek iki yüz elli bin euro diyor ama burası gerçek iki yüz, öz iki yüz elli euro.
Evet, bugün son artık e, pestilimiz çıktı. E, Türkiye'den çok büyük bir yoğunluk var. E, ziyaretçilerime söylüyorum. Geldiğiniz zaman siz bile inanmayacaksınız. Yani biz e, şimdiye kadar Türkiye'den gelen insanların çoğuna dokunuyoruz diyorduk. Şimdi sayı o kadar arttı ki e, yetişemiyoruz. Türkiye e, Yunanistan'a <laughs> taşınacak. <laughs> Bir ilhak gerçekleşebilir e, gibi duruyor. Şimdi biliyorsunuz iki yüz elli bin Euro'dan beş yüz bin Euro'ya e, artacak e, oturum izni. Şunu söylemek istiyorum. Bu e, iki yüz elliden beş yüze e, çıkacak ve e, Atina dışı Selanik, e, yani Atina, Selanik, Mikonos, Santorini beş yüz olacak. E, ama bu e, sonsuza kadar gidecek gibi durmuyor. E, çünkü belli bir yerden sonra e, bu olay e, kapatılacak. Yani Portekiz'de olduğu gibi. E, yani sevdiğim, e, fikrine güvendiğim, duyumlarına güvendiğim e, bir arkadaşım dedi ki Miço bu e, oturum izni konusunu çok çok sevmiyor. Her ne kadar e, para tatlıdır desem bile e, bu konuyla alakalı e, sanırım bizim de yeni seçilmiş, seçilecek e, Kyriakos Mitsotakis bu olayı kesebilir. Belli bir yerde e, belli bir yerde hak veriyorum çünkü buraya gelen insanların kalitesi artık e, o kadar yüksek değil. Bu e, sadece Türkler e, almıyor oturum iznini. Başka ülkelerin e, vatandaşları da alıyor. Dolayısıyla <clears throat> otuz bir Temmuz'dan bahsetmiyorum ama bu işi olabildiğince hızlı bitirmeyi e, düşünün, e, programlayın diye e, fikrimi söylemiş olayım. E, bu son videom. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ben de evime gideyim, dinleneyim biraz. E, videoları beğenin. E, arkadaşlarınızla da paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.